Ya Resulallah, Ya Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve
من الشيطان الرجيم.
Kar altında kalmış. Soğuk kırdı belimizi, tipi kesti yolumuzu. Dağlar bilmez halimizi. Sarıkamış, Sarıkamış, dedem kar altında kalmış. Karnım açtı, takatım yok. Aç halinde bilenim yok. Sarıkamış, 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 Sarıkamış. Umut, sevdam, aşkım kar altında kalmış. Bunu kapattın, devemi yetim bıraktın. Sarıkamış, Sarıkamış, abim kar altında kalmış. Em, em
İstiyoruz İzmir grubu. Ankara grubu nerede? Var olan Ankara grubu. Bursa grubu. Kağızman grubu neredesiniz? Türk Silahlı Kuvvetleri'nin değerli mensupları için bir alkış istiyoruz. Hoş gelmişler, hoş gelmişler, hoş gelmişler.
Birliğini Horasan civarındaydık. Bir Türk köyü çıktı karşımıza. Girişinde Rus askerlerini gördüm. Diğer askerlerimle beraber köyün içinde neler olup bittiğini anlamak için köyün arkasından dolaşıp Ruslara baskın yapmayı planladım. Köyün girişinde bıraktığım iki askerime askerlerini ve bir Rus generalini gördüm. Kendi aralarında konuşuyorlardı. Ne demek istediklerini anlamaya çalışırken köyün erkeklerini caminin içine doldurmaya başladıklarını gördüm. Tahminimce köyün tüm erkeklerini öldüreceklerdi. Askerlerim de benimle beraber ateşe başlamıştı. Ortalık birden mahşer yerine dönmüştü. Rusların hepsini öldürmüştük. Lakin Mehmetçik arasında şehit olanlar fazlaydı. Sarıkamışlıydı. Yüzünde tüy bitmemiş. Ana kuzusu. Dağlarında düşmana karşı kahramanca savaştı ve şehit düştü. Anam da, anam da hakkını ve süreli yere düşürmedi ve hakka yürüdü. Şanslıydı. Şehitlerine sesimizi duyuralım. Yalnız, yalnız sesimiz o kadar güçlü ve yüksek olsun ki.
سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.
Onların o dönemde can verirken, bu vatanı, bu toprakları bize vatan yaparken hissettiklerini hissetmeye çalışıyoruz. Mümkün değil ama şartlar aynı değil. Bir nebze de olsa onu yaşamak için buradayız.
Teşekkürler. Siz neler söylemek istersiniz?
Ben de aynı Dileklere katılıyorum. Sakarya'dan geldik sırf onun için.
O kadar uzak bir kilometreden sırf bu duyguyu tatmak için buradasınız.
Evet, aynen öyle. Onun için buradayız. Duygulandık. Biz de bu şeye iştirak ettik.
Çok teşekkür.
Yani şuraya gelip şunu yaşaması gerekiyor bütün herkesin ki o askerlerin orada nasıl can verdiğini. Şurada üç dakika, belki bir saat, belki yarım saat durduk ve ellerimiz parmaklarımız dondu. Oradaki askerlerimiz incecik bir elbiseyle çok kötü şehit oldular. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet eylesin.
Ya bu şu an gördüğümüz gerçekten soğuk değil. Geçen yıl ben ilk kez Sarıkamış'taydım. Ee, o, öyle bir soğuk vardı ki gerçekten onları gerçekten hissedebiliyorsunuz. Onların neler yaşadığını ve biz şu an üstümüzde büyük montlar, işte en güzel ayakkabılar, botlar, her şey var üzerimizde. Ancak o insanlar e, bunların yarısından bile e, daha azıyla e, buralarda savaşmışlar, vatanı korumak için bir şeyler yapmaya çalışmışlar. E, onlara minnettarız. E, keşke herkes bu duyguyu tadabilse.
Hapseden düşmanları ve kahrolları ikram eyle. Allah'ım zalimleri, kafirleri, bizleri, anne babamızı, bütün müminleri bağışla. Allah'ım vatanımızı bayraksız, minareli. Allahümme zeyyina bi zinetil Kur'an ve ekrimna bi kerametil Kur'an ve şerrifna bi şerafetil Kur'an ve elbisna bi khil'at. Sadakallahul azim. ونقص من الأموال ونقص من الأموال والأنفس.